Göreyim.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız bugünkü programlarda yine Türkiye'nin meselelerini konuşacağız. Şimdi Konya'ya gidiyoruz. Ülkemizin tam da orta yerine. Karşınızda Anahtar Partisi'nden Konya İl Başkanı Sayın Abdullah Kaplan var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan, kıymetli vaktiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar Naim Hanım. Ben de size çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Ben de teşekkür ederek başlayayım.
Eksik olmayın. Çok teşekkürler. Sayın Başkan, tabii bilenler kuşkusuz biliyorlar ama bilmeyenler için Anahtar Parti'nin de yeni kurulmuş olması, siyasi arenaya yeniden bir nefes getirme gailesi içinde olduğunu bilerek Abdullah Kaplan kim, ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Sizden dinleyerek başlayalım. Sonra da Konya'da da konuşacağız.
Tabii ki. Öncelikle sizin vasıtanızla bizi izleyen herkesi saygılarımla selamlıyorum. Abdullah Kaplan, Anahtar Parti kurucu, Konya Kurucu İl Başkanıyım. Evli iki kız çocuğu babasıyım. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunuyum. Akabinde bir hukuk fakültesi mezuniyetim var. Fakat profesyonel hayatta uluslararası lojistikle alakalı iştigal eden bir şirketi nacizane yönetiyoruz. Yavuz Başkanımızın yola çıkarken beyan ettiği liyakatli şöhretsizler düsturuyla yola çıkılan bir iradenin aslında Konya'daki dışa vurumuyum diyebiliriz. Şöyle ki şöhretsiz olduğumuz kısmı doğrudur. Çünkü geçmişte herhangi bir siyasi hareketimiz ya da herhangi bir siyasi partide bulunmuşluğum olmadı. Liyakatli olup olmadığımız da tabii önümüzdeki günlerde halkımızın teveccühüyle ortaya çıkacaktır. Biz siyasetin her zaman dinamizmini, denge taşlarını, olması gerekenleri akademik olarak da, sokağın tavrı olarak da öğrenip içinde bulunmuş bir iradeyi taşıyoruz her zaman. Fakat ilk defa siyasi hayatıma ben de Anahtar Parti ile başlamış oldum.
Anladığım kadarıyla Sayın Genel Başkan zaten tertemiz adamları bir araya getirmeye çalışıyor. Temiz bir kadro çalışması yapıyor. Bu konudaki hassasiyetini yaptığı özel yayınlarda falan da takip ediyorum. Bu siyaseten iyi bir şey mi? Bazen yol aradığınız oluyor mu Sayın Başkan? Yani hani bu siyasette bu işte nasıl yapılır acaba diye düşündüğünüz oluyor mu?
Şöyle tabii ki yani emin olun Anahtar Parti kadroları tevazuyu hiçbir zaman elden bırakmıyorlar. Bizim şöhretsiz olduğumuz ya da sizin kelimenizi tırnak içinde anarak söyleyeyim, temiz bir siyaset başlangıcı olmasının enerji ve kendimizi sokağa daha ait hissettiğimiz için sokağın enerjisini, partinin enerjisini hızlı entegre edebiliyoruz. Ama elbette ki siyaseten tecrübeli isimlerin de teşkilatımızda, kadrolarımızda olması sebebiyle onların tecrübelerinden istifade ettiğimiz noktalar tabii ki çok fazla. Ama Liyakatli şöhretsizlerin elbette ki dışa vurumu şu anda daha sokaktan, daha içeriden, daha insanların bildiği, tanıdığı ama siyasete soyunmamış yüzlerden olmasının partimiz için büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum, evet.
Peki. Şimdi gelelim Türkiye'nin meselelerine. Ortak pek çok sorunumuz var. Konya'da yaşamamız, Ankara'da yaşamamız çok da fark etmiyor. Başta ekonomik koşullar olmak üzere Sayın Başkan, sizin ajandanızda öne çıktığını düşündüğünüz en önemli sıkıntılar neler? Vatandaşla bir araya geldiğinizde neler konuşuyorsunuz? Çünkü bir yandan biliyorsunuz güvenlik problemi, öte yandan dış politika, bir taraftan ekonomiyle ilgili gelişmeler. En önemlisi de son günlerde çok konuştuğumuz Abdullah Öcalan meselesi, umut hakkı meselesi. Yani bunların anahtar açısından hassas konular olduğunu bilmek için özellikle hatırlatmak istedim ama sizin listenizi merak ediyorum.
Naim Hanım, şimdi şöyle, Anahtar Parti kadroları, Anahtar Parti'nin kuruluş felsefesi, Sayın Genel Başkanımızın oluşturduğu reçete, dikkat ederseniz biz siyaseti hasım çizgisinden çok uzakta tutuyoruz. Yani siyaseti birileriyle kavga, birileriyle dövüş, birilerinin özel hayatındaki bazı şeyleri argüman hale getirip bunu siyaset zeminine taşımak gibi ilkelerden tamamen uzak. Yani kişiler, partilerin doğru yaptıklarını doğru diyebilme cesaretiyle ama yanlışlarını da en yüksek sesle itiraz edebilme ve ifade edebilme özgürlüğüne sahibiz. Bununla alakalı Anahtar Parti'nin bu düşüncesinde bir birey olmaktan da ayrıca mutluluk duyuyorum. Kendi düşüncelerimle partimin düşüncelerinin bu kadar benzerlik taşıması da benim için ayrı bir gurur vesilesi. Gelelim ajandamızdaki notlara. Yani ne yazık ki Türkiye'deki şu anda sorun teşkil edecek gündemleri tek tek ele alacak olursanız ekonomiden tutun da eğitime kadar, sağlığa kadar maalesef her konuda zordayız şu anda. Yani eğitimi düşünecek olursanız isterseniz her konuyu birer satır başıyla izah edeyim. Eğitimi düşünecek olursanız bugün artık ilk binde kaç tane üniversitemiz var? Öğrencilerimizin akademik kariyerleri nasıl olmalıyı konuşmamız gerekirken biz hala okulları STK'lar mı temizlesin, belediyeler mi temizlesin, bu görevi kimler yapsın konu başlıklarını konuşur haldeysek biz eğitimde çok ciddi sorunlarla baş başayız şu anda. Açılacak bölümler, mezun olan öğrencilerin ne kadar yeterlilikte mezun oldukları, uluslararası arenada diğer ülkelerden mezun öğrencilerle yarışta ne noktada olduklarını konuşmak yerine biz hala temizlik noktasındaysak demek ki biz eğitimde çok büyük problemlerin eşiğindeyiz. Sağlık sektörüne gelecek olursanız bugün hala biz aile hekimlerimizin özlük haklarını koruyabilmiş değilsek, yani bugün yakından siz de takip ediyorsunuz, yıl içinde 6 kez 7 kez hastaneye gidip muayene olmak zorunda kalan birilerinin aile hekimlerini aşarak gittiği düşünülerek bir yaptırım unsuru olarak aile hekimlerinin maaşlarının kesilmesini falan konuşuyoruz şu anda. Aile hekimlerinin yazacağı ilaçları falan konuşuyoruz. Dolayısıyla sağlıkta size nasıl uç örnekler verebilirim ki biz daha burada, pratikte burada hataya düşmüşken oraları konuşmak oldukça güç olacak.
Veya hala 7 ay 8 ay sonrasında insanlar MR randevusu alabiliyorlarsa, biz o devasa hastanelerin içini doldurmakla alakalı problemler yaşıyorsak, doktorlarımızın beyin göçünün önüne geçemiyorsak, biz sağlıkla alakalı diğer konularda maalesef daha buraları çözmeden o taraflara geçebilecek durumda değiliz. Ekonomiyi konuşacak olursak zaten biliyorsunuz mutfak yangın yeri. Ben bu konuda Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle devam ettirmek istiyorum. Siyasetçiyi arıyorsanız buzdolabındaki tencerede arayın. Cüzdanınızın içinde arayın siyasetçiyi. Kamu kurumlarındaki size yaklaşımdan arayın. Yani biz ekonomi evet artık çok klişe oldu. İşte bu asgari ücretle nasıl geçinilecek, bu emekli bu paralarla nasıl geçinilecek vesaire. Artık maalesef hükümetin ya da Cumhur İttifakı'nın bu konulardan ziyadesiyle uzaklaştığını, ekmek bulamıyorsanız pasta bulun kafasına doğru ilerlediğini düşünüyorum. Yani bu yangın yerinin maalesef farkında değiller zaten. Yani düşünsenize, bugün asgari ücretle geçinen bir insanın bir üniversite öğrencisini okuttuğunu hayal edin, kirada olduğunu hayal edin. Yani temel gereksinimlerini sadece yerine getirmesi gerektiğini düşünün. Çok ciddi problemlerle ortada karşı karşıyayız. Yaptığım iş sebebiyle yurt dışı ile Avrupa ile haşır neşir durumda ilişkilerimiz var. Görüyoruz oradaki durumları. Böyle Batı hayranı bir adam değiliz. Batı'daki insanların hayatıyla Türkiye'yi karşılaştırıp modelleme gibi bir çabamız yok. Ama o insanların çok rahatlıkla yaşadığı, asgari düzeyde yaşadığı her şey bizim emeklimize lüks olduğunda, bizim asgari ücretlimize lüks olduğunda Türk milletinin böyle bir yaşamı hak etmediğini düşünüyoruz. Dolayısıyla ekonomiyle alakalı da söyleyecek çok şey var ama sadece bunu aşamadığımız yerde diğer parametrelere ne kadar konuşmak doğru bilmiyorum. Bir de insanların şunu çok net görmesini istiyorum. Biz maalesef artık ekonomik olarak deneme yanılma tahtası gibi üzerimizde bazı modellerin denendiği bir sürece doğru geldik. Yani Berat Bey'e doğru gidin lütfen. Berat Bey'in denediği ekonomi modelinin kendisinden sonra Nurettin Bey'in tam tersini denediği, Nurettin Bey'den sonra Mehmet Bey'in de onun tam tersini denediği ama hiçbirinin somut olarak başarıya ulaşılamadığı ve dolayısıyla demek ki iktidar partisinin elinde doğru bir reçete ve doğru bir yol olmadığını da bu anlamda görüyoruz ki ülkemiz ve insanlarımız üzerinde sürekli bir şeyler deneniyor ama hiçbirisi ne yazık ki başarıya ulaşmıyor. Son konuya gelecek olursak biz şu anda sizin yayınınıza katılmadan önce şehitlikteydik ve sonra da şehit ailelerinin Konya'da derneğini ziyaret ettik. İçinde bulunduğumuz durum maalesef çok canımızı yakıyor. Cumhur İttifakı'nın gerçekleştirdiği şu andaki açıklamaların utanması gereken duyguları biz yaşıyoruz. Onlar adına biz utanıyoruz. Yani 40 yıldır ülkemizde bedenlerini toprağa düşürmüş, uzuvlarını kaybetmiş insanlar sayesinde biz sizinle şu anda bu yayını bu kadar rahatlıkla yapabiliyorsak, onlara borçlu olduğumuz minnet duygularının bu kadar kılıçların çekilerek bir terör örgütü liderinden medet umma zihniyetine doğru ilerlediği yerde söyleyecek çok fazla söz bulamıyorum açıkçası.
Artık kirli hesaplar, buna ama anayasal hesaplar dersiniz ama bir sonraki seçimlerde uğrayacakları hezeyana karşı yine tapulu seçmenden oy devşirme amacı dersiniz. Ne söylerseniz söyleyin. Bunların hiçbiri bu gerçekleştirdikleri eylemi isimde bulamaz, kılıf da uyduramaz. Yani Şehit Aileleri Derneği'nin yanındaydık. Bir görme fırsatınız olsaydı o kadar canları yanmış, o kadar üzülmüş, o kadar örselenmişler ki. Yani biz yüce Türk milleti olarak kendi içimizdeki sorunu çözemiyoruz da bu sorunun çözülmesi için İmralı'daki bebek katilinden medet umuyoruz. Bu kadar devleti aciziyete düşürdüler. Bu kadar devleti çıkmaza düşürdüler. Ama hiç merak etmesinler. Anahtar Parti gibi memleketin evlatları var. Bunun karşısında duracak iradesi var. Bunların hepsinin bir şekilde bertaraf edileceğine eminim. Tabii bunun Milliyetçi Hareket Partisi tarafından dillendirilmesi üzücü. Ülkenin iktidar partisi tarafından dillendirilmesi üzücü. Yani bugüne kadar bunlara oy verirseniz bunlar Abdullah Öcalan'ı cezaevinden çıkaracaklar diyorlardı. Şimdi kendileri bu duruma geldiler. Yavuz Başkan'ın söylediği gibi demek ki dertleri Abdullah Öcalan'ın çıkarılması değil de aman bizden önce kimse çıkarmasınmış demek ki sorun. Şu anda bunu anlıyoruz. Bu millet bu kadar büyük bedeller ödemişken bu vatan milleti bu kadar kolay hassasiyetlere bu kadar teslim olacak bir paradigmaya mahkum etmeyeceğiz. Biz varız, milletimizin içi rahat olsun. Bizim gibi milletin evlatları var. Sadece Anahtar Parti olarak değil, milletin büyük evlatları var. Biz bu paradigmaya... Buyurun.
Başkanım, yani bu süreci biraz sağlıklı değerlendirmek lazım. Türkiye'de böyle bir adım atılsa da MHP'nin çağrısıyla büyük bir defans olacağına en azından ben öyle düşünüyorum. Sonuç alınabileceğini düşünüyor musunuz? Yani yaşanmış örnekler var. Böyle bir hani tırnak içinde Abdullah Öcalan'ın ifadesiyle paradigma diyorlar. Paradigma kökten bir değişim manasına gelir. Yani bunun neresi paradigma onu da bilemedim ama ya bir sonuç alınacağını düşünüyor musunuz? Köşeye o kadar sıkıştı ki iktidar, özellikle ekonomik koşullar dolayısıyla. Bence hani başka bir alanda, başka bir tartışmanın önünü açarak biraz kamuoyunu meşgul de etmeye çalışıyor gibi bir hava var. Erdoğan çünkü Sayın Cumhurbaşkanı bu konuların içine hiç girmiyor.
Naim Hanım, ne yazık ki zaten Cumhurbaşkanımız uzun süredir böyle diyalogların hiçbirine girmiyor. Devlet Bey maalesef AK Parti'nin sözcüsü gibi davranıyor zaten şu anda. Bu konuda çok yaralayıcı tabii ki. Söylediğinize ben de katılıyorum. Yani bu iş tabii ki bu kadar kolay olmayacak. Çok büyük bir defansla tabii ki karşılaşacaklar. Çünkü bazı konular vardır ki siyasetin çok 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 üstündedir. Orası ülkenin sinir uçlarıdır. Oraya dokunamazsınız. Yani bu dokunma hakkını size millet de vermez, devlet de vermez, size oy veren halk da vermez. Ama ne yazık ki şu anda kendilerine böyle bir alan yarattılar.
Kendilerine buradan bir şeyler devşirme çabasındalar. Ama bu bu kadar kolay olmayacak. Sorunuzu çok net anladım. Çok büyük bir defansla elbette karşılaşacaklar. Yani şu anda şehitlerimizin hepsini ayağa...
Yani söylemek lazım. Sayın Başkan, şunu söylemek lazım. Siz de ben de söylemezsek eksik kalır. Yani kimse barışın karşısında değil. Herkes elbette ki barış içinde yaşamak istiyor. Ama bu ülkede bir Kürt sorunu yok. Bu ülkede bir Güneydoğu problemi var. Güneydoğu'dan kasıt da sınırın öbür tarafıyla alakalı. Yani zaten kan karışmış, evlilikler yapılmış. Değil mi? Çoluklar, çocuklar, torunlar seviliyor taraflar arasında. Kürt sorunu olsaydı Bala'da da olurdu. Örneğin hani Ankara'nın göbeğinde, başka gibi ilçelerde, illerde de olurdu. Bu böyle bir şey değil. Hani onu doğru anlatmak lazım. Herkes barışın tarafında ama yöntemi biraz eleştiriyoruz galiba.
Naime Hanım şöyle, bir önceki İçişleri Bakanımız ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz, sayıları şuna kadar düştü demişti. Biz oradan bu noktaya nasıl gelebildik? Tabii ki söylediğiniz gibi. Yani bir Kürt sorunu elbette yok. Kürt halkı, Türk halkı yıllardır beraber yaşıyorlar. Dediğiniz gibi birbirlerine kız alıp verdiler, ticaret yapıyorlar, beraber mesleki kooperatifler kuruyorlar. Aynı apartmanın içinde yaşıyorlar. 6 Şubat depremini hatırlayın. Kürdü, Türk'ü, Çerkezi demeden herkes topyekün orada tek vücut olabilmişti. İşte şu anda yurt dışındaki hareketlerin aparatları olarak kullanılıyorlar maalesef. Çünkü gerçekten dediğiniz gibi bir sorun yok. Velev ki var. Velev ki bir Kürt-Türk sorunu var. Bu bizim kendi içimizdeki değer yargılarımızla çözebileceğimiz bir şeyken İmralı canisinden mi medet umar hale geldik? Dolayısıyla söyledikleriniz çok doğru, çok katılıyorum. Ama tekrar üzerine basarak söylemek istiyorum ki bu iş sandıkları kadar kolay olmayacak. Karşılarında büyük Türk milletinin bilinçli evlatları var. İnşallah isterim ki kendileri de bu yanlıştan bir an önce vazgeçsinler. Kendi oy verenlerine, kendi tabanlarına karşı bile büyük bir ihanet içindeler. Büyük rahatsızlıklar duyuyoruz. Hepsine şahidiz. Umarım Rabbim onlara feraset versin.
Peki gelelim Konya'ya. Sayın Başkan, mutlaka memleketin ortak problemleri var ama Konya'nın kendi içinde öne çıkan sıkıntılarını, sorunları da vatandaşlarla mutlaka konuşuyorsunuz. En çok kulağınıza neler geliyor? Anneler, ev hanımları, esnaf, öğrenci. Konya bir de öğrenci kenti çünkü. Gençler, onlarla bir araya geldiğimizde en çok öne çıkan sıkıntılar neler?
Naime Hanım şöyle, biz tabuları yıkan bir partiyiz şu anda. Doğruya doğru, yanlışa yanlış dediğimiz bir noktadayız. Konya'nın yerel yönetimle alakalı çok büyük sorunları yok. Konya Belediyesi'nin yerel yönetimlerle alakalı çok büyük dertleri yok. Biraz önce söylediğiniz ev hanımı, öğrenci, işçi, bu kardeşlerimizin hepsinin ortak sorunu Konya özelinde değil, genelden yerele sirayet eden dertler.
Başarılı bir belediye başkanı.
Elbette ki eleştirdiğimiz konular var. Yani toplumun sadece bir kesimine göz kırpar şekilde bir yönetim metodu var Konya'da.
Diğerlerinin çok fazla ilgi ihtiyaçlarına kulak kabartıldığı, bu dertlere eğilildiği bir konu ne yazık ki yok. Ama onun dışında yerel yönetimle alakalı hatırlarsınız Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Hatay depremi esnasında ortaya koyduğu çabayı biz şu anda Anahtar Parti olarak en yakınında alkışlayabilecek onurda ve omurgadayız. Çünkü biraz önce konuşmaya ilk başladığımda söylediğim gibi biz siyaseti hasım çizgisinden çekiyoruz. Hasım çizgisinde bir siyaset yapmayacağız. İnsanlar bizi ağızlarından tükürükler çıkarak konuşan bir irade olarak görmeyecekler. Biz gerçekten bugüne kadar başarılamayan kucaklama siyasetini başaracağız. Onun için böyle sorunuzu sanki markaj yapmışım gibi hissetmeyin ama Konya özelinde gerçekten şöyle bir sorun vardır, şu vardırdan ziyade genelden sirayet eden bütün sorunlar Konya'da da var. Büyük bir sanayi kenti olduğumuz halde hala nitelikli işçi problemimiz var. Buna rağmen hala işsizlik var. Yatırımların odağı noktasına gelmesi gereken Konya'da problemler var. Mevlana'nın cazibe merkezi olarak değerlendirilmesi noktasında çok büyük eksikler var. Ama genelden yerele sirayet eden bu kadar dertlerin arasında bu alt satır başlarını söylemeye utanır olduk. Memleket fabrika ayarlarına döndüğünde Sayın Genel Başkanımızın iradesinde inşallah milletimizin de teveccühüyle irademiz vücut bulduğunda ülkeyi fabrika ayarlarına geri çevirdiğimizde Konya'sı, Ankara'sı, Erzurum'u hepsi gerçekten fabrika ayarlarında geneldeki düzelmeyi yerelde de yaşayacaklar.
Peki, son soru Sayın Başkan, tabii teşkilatlanmayı sormadan geçmemek lazım. Tamamladınız mı? Konya genelinde durum nasıl?
Naime Hanım, bizim biraz yükümüz ağır. Malumunuz bizim 31 ilçemiz var. Büyük bir nüfusa sahibiz.
Aha.
Hem bir taraftan acele ediyoruz hem de bir taraftan çok doğru adımlar atmaya çalışıyoruz. İl yönetimimizin yaklaşık %80'ini oluşturmuş durumdayız.
Güzel.
İlçelerimizle alakalı yaklaşık %35'lerdeyiz şu anda. Bir an önce genel merkezimizi kongreye götürecek 41 il arasında olabilmek için gayretlerimiz sürüyor şu anda.
Peki, kolaylıklar ve başarılar diliyoruz Sayın Başkan. Hem size hem çalışma arkadaşlarına. İçi dolu dolu, son derece dinamik bir yayınla bizimle beraber oldunuz. En kısa zamanda yeniden memleket meseleleri konuşmak üzere bir araya gelmek dileğiyle. Çok teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Söylediğim gibi çok kıymetli iş yapıyorsunuz. Size ve sizin üzerinizde Çağrı Bey'e ve bütün ekibinize çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Anahtar Parti Konya İl Başkanı Sayın Abdullah Kaplan canlı yayında Trend Siyaset'in Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'in hızıyla devam ediyor. Çok iyi, birkaç dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.